Merhaba arkadaşlar. Ee, Pick'em LoL Esports bir tahmin açtı ve ben de tahminlerimi yaptım sizin için. Ve şimdi tahminlerimi neden yaptım ve hangi tahminleri yaptım, onları size göstereceğiz. Arkadaşlar, en çok seçilen şampiyonun Renekton olacağını düşünüyorum. Çünkü prolar kör Renekton seçmeyi çok seviyor ve Renekton'un aldığı nerf de yeterli bir nerf değil bence. Bence en güçlü karakter değil. Ee, buraya koyabileceğiniz başka karakterler Aatrox olabilir, Gnar olabilir. Ee, bu iki karakter, Yuumi belki olabilir ama çok banlanabilir. Burada en çok yasaklanan şampiyonlar arasında Azir'i görebiliriz, Poppy'yi görebiliriz, Yuumi'yi görebiliriz. Bu üç karakter veya Ornn'u da görebiliriz. Ama ben bu Azir, e, Yuumi ve Poppy üçlüsünden birini seçmenizi öneriyorum. Bu bayağı zor cevaplaması. Seraphine olabilir, Senna olabilir, Renata olabilir. Bu üç karakterden birini öneriyorum size ama daha çok ya, ya Renata ya da Seraphine'i öneriyorum. Bu Yuumi de olur. Yuumi de olabilir. Burada kullanılabilecek çok fazla var. Şu anda oyunda üç koridora rahat rahat gidebilen çok fazla karakter yok. Sejuani koyabilirsiniz, Gragas koyabilirsiniz, ee, Seraphine koyabilirsiniz yine. Bunlardan birini öneriyorum. Burada da arkadaşlar içeriye girip çıkışı olmayan savaş başlatan karakterleri koymanız lazım. Ben Nautilus koydum. Vi koyabilirsiniz. Ee, ama bir de çok popüler bir karakter olması lazım. Nautilus hem çok alınacak hem de girip ölüyor. Ya Nautilus ya da Vi. Bunun cevabı. Geliyoruz arkadaşlar oyunculara. Şimdi buradaki bazıları sadece ve sadece fazla oyun oynamanın çok büyük avantajı olduğu şeyler. Mesela dünya, bunu şimdilik geçelim, birazdan konuşacağız. Dünya şampiyonasında en çok farklı şampiyonla oynayan oyuncu hangisi olur? Şimdi arkadaşlar, dünya şampiyonasında önce bir play-in oynanılıyor. Bu play-in oynandığı için öncesinde buradaki takımlar diğer takımlara göre yaklaşık beş, en az sekiz maç daha fazla oynayacaklar. Doğru söylediysem eğer. Bu sekiz maçın bazıları beleş maçlar olacağı için bu takımların bazıları çok daha fazla hero oynayabilir. O yüzden buraya bazı seçeneklere Play-in'de oynayıp yarı finale gitme ihtimali olan bir takım koymanız lazım. Play-in'deki en güçlü takım R N G ve Play-in'in ve R N G'nin oyuncu takımlar arasında çok çok güçlü takımlar yok. M A D ve D R X yani en güçlüleri. Böyle olduğu için ben K D A'sı en yüksek olanın Gala, en çok ilk kanı dökecek olanın Wei, yani R N G'nin ormancısı, en çok skor alacak kişinin Gala olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle en az bir penta atar. En çok farklı karakteri de şu an en büyük pool aslında destekte var. Bir de belki üst koridor olabilir de destekte var. Ve Ming'in oynayacağını düşünüyorum. Takımlara geldiğimiz zaman arkadaşlar burada size G D G'yi öneriyorum açıkçası. Ee, ama ben G G'yi işaretledim. Chovy'yi sevdiğim için ama bunun cevabı bence G D G olacak. Ee, bunun burası size sorduğu soru Fnatic mi Evil Genius mı? Hangisini istersiniz arkadaşlar? İkisi de olma ihtimali yüksek. Ben Evil Genius'ın bir tık daha yüksek orana sahip olduğunu düşünüyorum. Ee, B grubunda R N G'nin yüzde doksan Birinci çıkacağını düşünüyorum. Burada arkadaşlar Flying Oyster'ı seçebilirsiniz. Ben Gum'ı seçtim. Ee, Believe in the V C S ama bu takımda hiç bilmiyorum. Hiç bilmediğim için bilmiyorum. Yani nasıl olacak, ne yapacak. Ee, ve en farklı şampiyon oynayan bence R N G olur çünkü daha çok maç oynayacaklar ve trolleme ihtimalleri daha fazla. Burası tamamen sallamasyon. Bir kere bu soru direkt sallamasyon. Şu ana kadar dünya şampiyonlarında bence dokuzdan fazla baron çalındı genelde. O yüzden böyle bir cevap verdim. En uzun karşılaşma elli beş veya daha uzun dedim. Çünkü bir takım uzatabilir gibi geldi. üç, bu en çok güvendiğim cevabım. Bence üçten fazla penta atılacağına neredeyse eminim. Ve on bir tane beş maçlık seriden kaç tanesini sıfır ikiden geri gelerek üç iki kazanır? bir. Kaç tanesi üç iki biter bitmiyor? Kaç tanesi reverse sweep olur diyor. O yüzden bir tanesinin reverse sweep olacağını düşünüyorum. Ee, siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda söyleyin. Görüşmek üzere.